Evet dostlar, sırada küme problemleri olmadı yar. Bir daha. <laughs> Bir daha, bir daha. Evet dostlar, sırada küme var. Haydi bakalım. Önce birleşimle başlamışız. A veya B kümesine ait tüm elemanların katılmasıyla elde edilen küme olarak tanımlanmış. Yani burada gördüğünüz taralı alanın hepsi A birleşim B'dir diyor. Burada ise aynı şekilde A birleşim B olarak verilmiştir. A birleşim B nedir aynı zamanda? A kümesinin tamamıdır. Burada söylediği şey nedir? C A'nın bir alt kümesidir demiş burada. Peki. Kesişim A ile B kümelerinin ortak elemanına denir diyor. Yani burası. Peki. Burada ise A ile B'nin ortak elemanı nedir? B'dir. Güzel. Ve aynı zamanda yine B'nin A'nın bir alt kümesi olduğunu söyleyebiliriz. Sağ taraftaki büyük olan hep unutmayın. Güzel. Fark kavramı. Şimdi dostlar fark kavramında şöyle yapıyoruz. Bunun çeşitli anlatımları var ama mantıklı olan bence hep şudur. İkinciyi elinizle kapatın, birincide kalanı söyleyin. Yani A fark B. İkinci nedir? B. B'yi elinle kapattınız. A'da kalanı söylüyorsun. B'yi elinle kapattın. Neresi kalıyor? İşte burası. Burası. Veya B fark A. Ne diyor? İkinci elinle kapattın. Yani A kümesini elinle tamamen kapatıyorsun. Bu durumda taralı alan nedir? B fark A'dır diyor. Fark kavramı budur ve bunu sorarlar dostlar. Bunu severler farkı. Tümleyen çok popüler değil. Tümleyen için ne demişiz? Bakalım. A'nın tümleyeni nedir? A'nın dışında kalan etaptır. A ile A'nın tümleyenini topladığınızda bize evrensel kümeyi yani tamamını verdiğini söylemiş. A'nın tümleyeninin tümleyeni ise tümleyenler birbirini götürdüğü için yine A kümesini vereceğini söylemiş. Tümleyen çok önemli bir kavram değildir. Şimdi dostlar kümeden çıkabilecek soru bu formatta olabilir veya bunun problem formatı olabilir. Bunların için harfler yazarak da yapılabilir. Ama çok fazla alan olduğu için harfler yazmak çok mantıklı değil gibi. Peki. Şimdi ilk önce tarayabileceğimiz ne var? Şu var mı? Fena değil.
Fena değil. Evet. Şimdi C'ye baktığımızda, A şıkkına baktığımızda C birleşim A fark B demiş. Şimdi ilk önce A fark B kısmını yapalım. Yani B'yi kapattığımızda A'da kalan yeri istiyorum sizden. Şimdi B'yi ben elimle kapattım. A'da kalan yer neresidir? A'da kalan yer bu kısımdır. Doğru mu? Evet. Biz bu kısmı şu an bulmuş olduk. Bununla C'yi birleştir diyor. Şimdi ben bununla C'nin birleşimini alırsam, yani şu kısmı da o zaman olaya dahil edeceğim. O zaman bahsettiği burada bu. Yani cevabımız Adana bu durumda değil. Adana'ya iyi akşamlar. Güzel, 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 güzel. Selin, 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 Selin. Evet. Şimdi A'yı eledik. C, B şıkkına bakalım. C kesişim, B fark A. B'den A'yı çıkart diyor. Şimdi ben B'den A'yı çıkarttığımda, yani A'yı kapattığımda B'de kalan yer neresidir? Şu kısım mı? Doğru. Yani tarayacağınız alan şu alan. Bu nedir? B fark A. Biz bunun C ile kesişimini istiyoruz diyor. Şimdi C kümesi şu. O zaman C kümesiyle kesişim dediği bant aralığı galiba şurası kalıyor. Bak bir daha tekrarlayalım. B fark A demiş. A'yı kapattığınızda B'de kalan bant şurası. Doğru. Bununla C kümesinin kesişimi de şu kısım oluyor. Yani cevabımız bu değil. Çünkü hem bu hem bu taralı. Biz sadece şurayı bulduk. O yüzden cevabımız Bolu'da olmayacak. Üzgünüm. Tamam. C'ye bakalım. A kesişim B kesişim C. Yani üç kümenin de kesişimini istiyor. A ile B'nin ve C'nin aynı anda kesişimi galiba şurası ki bizim aradığımız yerler burasıydı. Yani cevap Ceyhan'da maalesef değil. E'ye bakalım. Hayır. Moraller bozuktu. Evet. Sevgili Melike, seni sahneye alıyoruz. Çok teşekkür ederiz. Oğlum kümeyi anlatmak da zor ya. Vallahi o çizimleri nasıl yapacağız bilmiyorum.
Gidiyorum.
Hocam buradan nereden mıydık?
Bu
Buradan mı?
bir, birinci soru. Nerede kalemler?
Geri gidecek.
Kalemler nerede?
Geri gidecek.
Ondan sonra ya bu akıllı şeyde de anlatmak zormuş bu işi ya.
Bir yandan iyi bir yandan kötü hocam.
İşte bu kümede sıkıntıymış. Ya bunları tek tek çözümlerini de P D F olarak yaptırıp koymak lazımmış aslında. Şu kalemi büyütebiliyor muyuz acaba çizgisini ya? Daha kalın yazabiliyor muyuz? Öyle bir seçeneğimiz var mı acaba?
Hı. Çok mu kalın oldu?
Bak şunu. Bu çok ince zaten. Bizim kullandığımız bu mu?
Aynen.
Ha, bu kalsın. Şu tarama muhabbeti var ya, şu pembe galiba o. Bunu büyüt.
O. Yok hocam tek çeşit çeşit şey yapamıyoruz da.
Dur. Yapıyorsundur ya bence.
Değil mi?
Bak yapıyor. Ya şu fosforlu kalem tribi galiba. Ha bizimki buymuş. Okey. Bir dakika.
Noktaya da güvenemiyorum ki.
Niye?
Şeyden bir bozukluk.
Gidecek diye mi?
Aynen hocam. Şeyini kurcalayınca gidiyor.
Bak.
Aynen.
Oldu. Bir de bunun rengini değiştirirsek üf. Üf. Bak ateş. Tamam, çok iyi oldu bu ya. Çok sevdim.
Devam mı? Evet dostlar, birinci soruyla başlayalım. Yukarıdaki şemada verilen taralı bölge hangisiyle ifade edilebilir demiş. Şimdi bunun için harfleri de yazabilirsiniz ama çok fazla alan var. O yüzden harfleri yazmadan bir şeyler yapmaya çalışalım. Peki. C birleşim A fark B demiş. A şıkkıyla başladık. Şimdi A fark B dediği şey neydi? İkinciyi kapatıyorduk yani B'yi. A'da kalan bizimdi. Doğru mu? Şimdi ikinciyi yani şurayı kapattığımızda A'da kalan eleman şu kısım olmaz mı? Evet, bu kısım oluyor. Şimdi bizden burayı mı istiyor? Bir bakalım. C ile bunu birleştir diyor. Şimdi sen bunu C ile birleştirdiğinizde böyle bir görsel olur ki istediği yer bu ikisiydi. Yani cevabımız Adana bu durumda değil diyebiliriz sanki. Sankiler. Yani Adana'yı eliyoruz. Evet, Adana'ya bay bay. Bu renk yine gitti ki Allah kahretsin ya. Belki bunu bir daha çekeceğiz ya, lanet olsun. Rengi ayarladık, niye olmadı ki? Bu ne lan? Yine pembe oluyor ya. Ya. Sıçacağım. Ağlamak istiyorum bazen.
Hocam ama ben ne dedim?
Ya ama işte şekil de pembe ya. Çizince belli olmuyor ki. Ya kümeyi anlatmayayım, vazgeçtim ya. Kümeyi, o soruları silelim.
Hocam öyle de olmaz ama.
Ya olmaz tabii be.
Abi şimdi direkt doğru şıkkı çözüp bıraksan da o da saçma olur. Değil mi? O da olmaz ki.
Hocam bunlar şey mi yapsak ya, tahtayı silsek.
Heh. Ha? Heh.
Soru burada gözükecek ya, ben sizi direkt şu kameraya alsam da şuradan çözseniz. Ama sonra da soru burada yazayım.
Halledeceğiz ya, onda yapacak bir şey yok. Pembeyle yaparız, ne yapalım. Zaten üç tane soru var ya. İdare ederiz, yapacak bir şey yok. üç tane. Son soruda gerek yok. İlk soruda gerek var diyebiliriz. Gittik gittik. Şu.
Ama yapma Allah aşkına yeter.
Dalgalar gözlerinde tüm satırlar hatırlar. Hala çok yarınlar uçar giderdim. Hatırlar.
Hocam şey.
Evet, niyet ettiğim küme sorusunu çöz. <laughs> Hadi başlayalım. Hadi bakalım. Evet dostlar, birinci soruyla başlıyoruz. Kümeden sorulabilecek soru nedir dediğinde ya bu şekilde bir soru gelebilir ya da kümenin problem sorularından gelebilir. Genelde kümeyle ilgili Ö S Y M soruyu sorar. Şimdi ilk sorumuza bakalım. Yukarıdaki şemada verilen taralı bölge aşağıdakilerden hangisiyle ifade edilebilir demiş. Şimdi A şıkkına baktığımızda A fark B, yani parantez içinden başlıyorum. A fark B neydi? B'yi kapatıyoruz, yani ikinciyi kapatıyoruz. Birincide kalan benimdi. Dolayısıyla ikinciyi kapattım, yani B'yi kapattım. A'da kalan yer sanırım şu kısım. Doğru. Yani şu kısmın cevabı bu. Bunu C kümesiyle birleştir diyor. C kümesiyle birleştirirsem böyle bir görsel çıkıyor ki benim aradığım bu değildi. Yani cevabımız Adana değil. Güzel. Eski haline geri getirdik. A'yı eledik.
B şıkkına bakalım. Bu sefer B fark A demiş. Yani A'yı kapattığımızda B'de kalan benimdir. B'de kalan kısım A'yı kapat elinle. B'de kalan kısım sanırım şu kısım. Tamam. Bununla C'yi kesiştir diyor. Bununla C'yi kesiştirdiğimde yani ortak C şu. Doğru. Kesişimini yaptığında taralı olan bölgemiz sanırım şu kısım olacaktır. Doğru mu? Yani bu da benim aradığım değil. Çünkü burayı da taramasını istiyorduk. O yüzden cevabımız Bolu'da olmayacaktır değerli dostlar. Ceyhan'a bakalım. Ceyhan'da da A, B ve C'nin kesişimi. Üçünün de ortak kesişimini istemiş. Üçünün de ortak kesişimi sanırım burası ki ben burayı da aramıyorum. Ben ar- buraları arıyordum ve burayı. O yüzden cevabımız Ceyhan'da maalesef değil. E'ye bakalım. Demiş ki C fark A kesişim B. Yani ikinciyi kapattığınızda A kesişim B'yi kapattığınızda C'de kalan yer doğru olan etaptır. Şimdi A kesişim B dediği yer sanırım şurası. Ben burayı elimle kapattığımda C'de kalan noktalar burası ve burası ki zaten benden burayı istiyor. Cevabımız bu yüzden nedir? Edirne seçeneği olacaktır diyoruz. Geçtim ikinci soruya. Taralı bölge hangisiyle ifade edilebilir demişler. Bir bakalım. Şimdi bunun içine istiyorsanız harf de yazabilirsiniz. Bunun bir zorluğu yok. A, B, C, D, E. En azından çok fazla bir harf yazma durumu yok bunda. Şimdi M fark K kesişim L demiş. K kesişim L'yi eline kapatıyorsun. Çünkü ikincilerimizi elimize kapatıyorduk. Birincide kalanı söylüyorduk. Doğru mu? K ile L'nin kesişimini elimle kapattığımda tam şu nokta galiba. M'de kalan yer nedir? B harfiyle gösterdiğim yerdir ki cevabımız bu değil. Bizim aradığımız yer D'ydi. O yüzden Adana seçeneği yanlış olan seçenektir dedik. B'ye bakalım. Bu sefer M kesişim L'yi elimizde kapatacağız. K'da kalanı söyleyeceğiz. M kesişim L. M kesişim L dediği yer sanırım şurası. Yani C'yi. Ben C'yi elimle kapattığımda K'da kalan yer neresidir? A, B ve D'dir. M kesişim L yani ikinciyi yani C'yi elimle kapattım. K'da kalan yer A, B ve D'dir. O yüzden cevap bu da değil. Ben D'yi arıyorum. Cevabımız Bolu'da olmayacaktır. C'ye baktığımızda üçünün de kesişimini Sormuş. Üçünün de kesişimi sanırım C olacak. Üçünün de kesişim noktası sanırım bu. Yani bu da benim aradığım değil. Denizli'ye bakalım. K kesişim L fark M diyor. Şimdi M'yi elinle kapattığında K kesişim L'de ne kalıyor diyor. Şimdi K kesişim L neresi tam olarak? Tam olarak şurası hocam. Tamam. Ben ikinciyi yani M'yi elimle kapattığımda boşta kalan yer neresi? O taraladığım, e, taralı olan bölge diyecektim. <laughs> Diyemedim. Taralı olan bölgeye baktığımızda M'yi kapattığımda boşta kalan yer nedir? D'dir. Zaten onu istiyor. Cevabımız o yüzden Denizli olacak. D'yi bir daha tekrarlayalım. Ne yaptık? K kesişim L neresi diye ben size sordum. Siz de C ve D dediniz. Fark da ikinciyi yani M kümesini elimle kapattığımda neresi kalıyor boşta? D kalıyor. Zaten D taralı. O yüzden de cevabımız D olacak. Like. Geldik buna. Bunun da için harf yazmaya müsait. A, B, C, D, E. Güzel. Şimdi önce A şıkkıyla başlayalım yine. L fark K demiş. L fark K. Yani K'yı kapattığımızda L'de kalan yeri mi istiyor? Evet. K'yı kapattığımda L'de kalan yer nedir? C ve D'dir. Bak buraya C, D diye yazayım. Kesişim. M kümesinde ne var? D, E var. Tamam. Bunların kesişimleri nedir? Ortak olan harf nedir? D'dir. D mi taralı? Değil. O yüzden cevap Adana değil. B'ye bakalım. K fark L. L'yi kapat, K'da kalanı söyle. L'yi kapat, K'da kalanı söyle. Galiba küçük A. Doğru mu? Evet. Burası küçük A. Kesişim. M kümesinde ne var? D ve E var. Bunların kesişimleri yok. Boş kümedir. O yüzden cevap Bolu değil. Guzal. D'ye bakalım. Şimdi L fark K demiş. K'yı kapattık. L'de kalanı istedik. K'yı kapattık. L'de kalan yer C ve D. Kesişim. L fark M demiş. Yani M'yi kapat, L'de kalanı söyle. O da B ve C hocam. O da B ve C hocam. Bunların kesişimleri C'dir. C mi taralı? C taralı. Cevabımız Denizli olmuş oluyor. Devam. Evet dostlar, dördüncü soruyla devam ediyoruz. Melike sponsorluğunda hayatımıza devam ediyoruz. Daireleri ona kilitledim. Bunun karşılığında ona sadece bir çikolata alacağım. Teşekkürler Melike diyoruz ve sorumuza geçiyoruz. Şimdi dostlar, burada en sağdaki çocuk En büyük olan çocuktur. Yani en büyük olan küme burada C kümesidir. Doğru mu? Daha sonra bunun içinde B var. En içinde ne var? A olmalı. Ama sevgili Melike çikolatayı şu an kaybettin. Çünkü bunu yanlış yazmış. Darararam. Böyle olacak. Peki şimdi başlayalım. A'ya ben X dedim. B fark A'ya X dedim. Ve C fark B'ye X dedim. Şimdi o zaman ben A kümesine X'i yazdım. B fark A dediği nedir? İkinciyi kapat, A'yı kapattığında B'de kalan yer. Şu dışarıdaki simit galiba. O da X'miş. Mükemmeliz. C fark B. B'yi kapattım. Tamam. Dışarıda kalan yer, yani simit olan yer D X'tir. Hep ikinciyi kapatıyoruz. Birincide kalanı söylüyoruz. Bu durumda X, X ve X'tir. Yani B'nin eleman sayısı dediği yer iki x'tir. iki x'in ben otuz iki olduğunu söyleyebilirim. X de buradan ne gelir? on altı. Bizden C kümesini istemiş. C kümesi nedir? üç x'tir. üç x'i bizden istiyor. Buraya on altıyı yazdığımızda cevabımız kırk sekiz olmuş olacak. En sağdaki en büyük olduğunu tekrardan söylüyorum. Şimdi bundan bir tane daha yapalım. Daradadam. Evet, bu sefer doğru çizmiş. Çok sağ olun. Çikolatanı geri veriyorum şu an. Evet. Şimdi bak buna x dedim. Buna x dedim. Buna x dedim. C'ye x diyorum. İçeriye x dedik. B fark C. C'yi kapattın. B'de kalan yer. Şurası mı? Evet. A fark B. Burada ne yaptık? B'yi kapattık. A'da kalan yer dışarıdaki simit mi? Orası da X. Şimdi ben bunları topladığımda bana neyi verecek? Kümenin tamamını. Yani A kümesini. O zaman A kümesi üç x'miş. X de buradan ne gelir? on beş. O zaman B nedir? Yani iki x'i istiyorum. iki x nedir? otuz olmuş oluyor. Mükemmel miyiz? Kesinlikle öyle. Evet dostlar, şimdi bir ara veriyoruz. Daha sonra küme problemlerine geçeceğiz. Esen kalınız.